Rüyada arsa görmek, büyük başarılar elde etmeye, mala mülke sahip olmaya, çalışmalarınızın karşılığını almaya, huzurlu olmaya, güzel bir hayata kavuşmaya delalet eder. Rüyada arsa üzerine ev yapmak ise rüya sahibinin hem dünya için hem de ahiret için çalıştığına işaret eder. Rüyada arsa satmak ise özellikle iş hayatınızda bazı olumsuzluklar yaşamaya, bir miktar zarara uğramaya delalet eder. Rüyada arsa almak ise bir iş hususunda şantaj yaparak başarılı olmaya, platonik aşk yaşamaya delalet eder. Rüyada arsa pazarlığı yapmak ise genç kimseler için zenginliğe, hayırlı bir kısmete işaret eder. Rüyada arsa ölçmek ise kısmete işaret eder. Rüyada büyük arsa görmek ise geçim sıkıntısı olmadan bol kazanç elde etmeye, mal mülk sahibi olmaya delalet eder. Rüyada arsayı kazmak ise zorlu bir göreve talip olmaya, bu hususta başarılı olmak için gayret etmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.